Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hatırlarsınız ki bir ev yapmıştık. O evimizi güzelleştireceğiz. Evet. Küçücük çok tatlı, çok güzel bir ev yapmıştık. Hatta şöyle bir girelim içerisine. Görüyorsunuz var ya, mükemmel bir ev. Kusursuz güzel bir ev yapmıştık. Bugün o evimizi güzelleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bence ben diyorum ki arkadaşlar bu evimizin bir balkonuyla çatı katı olsun, bir üst kat yapalım bu evimize. Bence de yapalım, evet. O yüzden arkadaşlar evet, şimdi başlıyoruz. Gerçekten bu seriyi sevmişsiniz yani izlemişsiniz. Ben de çekiyorum. Arkadaşlar 50 abone olduk, hala çok mutluyum yani. Çok teşekkürler destek verdiğiniz için. Arkadaşlar bir Roblox açılsa bir Roblox yükleyeceğim yani. Size çok güzel bir Roblox videosu çekeceğim. Ama arkadaşlar vallahi açmıyorlar yani. Açın lan artık şu Roblox'u ya. Evet. Şimdi acaba Allah Allah Allah. Arkadaşlar yaptık evimizin üst katını. Şimdi şunlara böyle büyük bir kat olacak. Ben bu katı büyük yapacağım. İstiyorum yani, öyle istiyorum. Arkadaşlar bundan sonra kulaklıkla video atacağım. Hani kulaklıkla video atacağım. İnşallah beğenirsiniz kulaklıkla attığım videoları. Çünkü kulaklığım oldu. Size kulaklığımı göstereceğim. Ablama kulaklık aldılar arkadaşlar. Ablam da eski kulaklığını bana verdi. Yani benim şu anda kulaklığım var. Şimdi arkadaşlar ben hiç dokunmadım buraya bu arada, bu dünyaya. O yüzden yani şimdi hocam şunları şöyle dikelim. Arkadaşlar hemen 60 abone olalım. Yani hemen 60 abone olalım, inşallah oluruz 60 abone. Yakında 60 abone oluruz inşallah. Lütfen yani destekleyin bizi. Yani benim videolarıma like atmayın. Yani like atın. Like atmayın diye dedim. Abone olun. Daha çok like atmaktansa abone olun. Yani bir videom 200 görüntüleme bile almadı. Ben sizin için burada okulum var yine de. Yani size video çekmeye çalışıyorum.
Beni üzmeyin. Beni üzmeyin. Bu arada arkadaşlar bir tek burası kaldı camlarımızın. Bayağı büyük bir kat olacak. Bu katta tatlı tatlı güzel güzel ne yapsak acaba? Evet, böyle normal bir tane kat yapalım. Arkadaşlar evimizin alt katına odalar yapalım. Üst katını kaplayalım. Arkadaşlar vallahi mükemmel ya. Direkt Allah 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 yap yap yap. Çok iyi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kesmeyi öğrendim. İsterseniz keserim. Yani. Şimdi direkt yapalım, sonra buraya meşalelerimizi de koyacağız. Arkadaşlar çatı yapmak çok uzun sürüyor. Ben çatı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çatı katımız bitti gördüğünüz üzere. Hemen şöyle meşalelerimizi koyalım, evimizin çatı katını aydınlatalım. Burada arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Burada değişik bir şey yapacağım. Şimdi hocam direkt. Direkt şunları. Sonra şunu alalım. Şunu alalım. Bir tane de ortaya koymak için insan kafası alalım. Şimdi yapacağım şey var ya arkadaşlar. Çok manyak. Uf, görüyor musunuz ya? Vallahi mükemmel. Ortaya şöyle insan kafaları, ejderha kafaları. Şuranın güzelliğine bakın. Mükemmel. Neyse. Şimdi direkt buraya bir tane jacuzzi yapmak istiyorum. Jacuzzi mi? Ne nasıl okunuyorsa artık. Beyaz alalım. Bir tane de su. Su çukumuzu alalım, çukumuzu. Sugumu. Su. Evet. Oraya. Şimdi direkt hemen suyu koyalım. Hemen şu jacuzzi'mizi yapalım. Yaptık jacuzzi'mizi. Sonra şuraya şey böyle koyalım.
Sonra arkadaşlar üstünü de taşla kapatalım. Evet, mükemmel bir jacuzzi. Girmek için taşları kırmanız gerekiyordur. Vallahi evimizin üst katı mükemmel oluyor he. Bak baba. Değil mi? Çok iyi yahu. Direkt şöyle yaptık. Sonra arkadaşlar buraya bunu koyacağım. Şuraya. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım. Ne koyuyoruz? Ne yazıyor? Birleşik oluşturucu. E koyulmuyor ki. Neyse dursun. Şimdi hocam. Canım. Hepsi çok güzel duruyor ya. Şunu bir tane de yanına. Hatta yanına şunu koyalım. Neyi koyalım? Şöyle. Şurayı koyalım. Tamam, şuraya şeyleri koyalım. Alalım bunu örs örs he. Manyak örs. Evet, bunları koyduk. Jacuzzi'miz de var. Sonracığıma. Burayı doldurmak istiyorum ama neyle dolduracağım? Onu da bilmiyorum. Bence buralara bir resim asalım ya şuraya. Şöyle. Bayağı bir büyük bir resim. Gerçekten mükemmel bir resim. Şaka şaka hemen şöyle. Ha bak bu çok güzelmiş. Bunu koyduk. Yanına şunu, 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 şunu koyduk. Bunun ikisi aynı. Bu evet. Bu da evet. Bunları koyduk. Buraya da bunu koyduk. Bunu, bunu. Bunu, bunu. Bu lan. Heh, bu. Buralar arkadaşlar üst katımız çok saçma sapan bir şey oldu. Buradan buraya girmek için şurayı kırıyorsunuz. Sonra alıyorsunuz kapıyı. Kapıyı alıyorsunuz.
Allah. Yapıyorsunuz şöyle. Sonra bunu da alıyorsunuz. Alıyorsunuz şunu. Sonra videoda arkadaşlar az konuşuyorum. Özür dilerim. Bunu alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar alt katımıza iki katlı evimiz. Alt katına oda yapacağım. Şunu şöyle açtık. Tuvalet yapacağım. Tuvaletimiz böyle beyaz olsun. Bembeyaz bir tuvalet, hatta günlerden beyaz. Şunu hocam alsana. Heh. Vallahi şimdi direkt şuradan başlayalım. Bastır bastır, haydi haydi haydi. Evimizi güzelleştiriyoruz arkadaşlar ya. Allah gitgide bu ev mükemmel bir ev olacak. Şöyle astık her şeyi. Arkadaşlar tuvalet nasıl yapılır? Size şimdi hemen öğreteceğim. Sonra buranın üstünü de kapatalım. Kapat. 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 Kapatalım üzerine. Hadi. Hadi be, birazcık hızlı koyun. Çatı bitti. Şimdi alt katına gel, yani altını yapacağız. Oğlum buralar hep şey oldu ya.
Saat kaç Mehmet?
Ne?
Saat kaç aşkım?
2. Arkadaşlar baban. Ne?
Geçiyor mu hiç?
Kaç geçiyor 2'yi?
44. Evet arkadaşlar, şimdi babaannem uyandı. Şöyle koyalım. Herhalde babaannemi tanıyorsunuzdur. Onunla video çekmiştik. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar burası çok uzun sürecek. Ben bir arkadaşlar yaptım geldim. Sonra ışıkları da koydum. Arkadaşlar yaptığım gördüğünüz gibi burası tuvaletimiz olacak. Oda değiştirdim. Salona geçtim. Gerçekten mükemmel bir ortamdayız. Salona geçtim şimdi. Tuvalet yapımını size göstereyim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz. Ya da yok, ortada yapalım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Yukarısına şöyle kapak koyuyorsunuz. Hatta dur, şu kapağı koyalım. Evet. Şu kapağı koyuyorsunuz, açıyorsunuz. Su nerede? Suyumuzu alalım. Şöyle koyalım. Ve klozetimiz hazır. Çok kötü olmuş olabilir ama idare eder yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane banyo yapacağım. Şöyle yapalım. Kapattık buraya. Yani su akıyormuş gibi yapalım. Da onu nasıl yapacağız? Evet, ben nasıl yapabileceğimizi buldum. Buraya kapı koyacağım. Allah! Yanlış oldu, özür. Lan. Bir tane arkadaşlar buraya geldik. Buraya bir tane taşla kapatacağız çünkü olmuyor. Olmadığı için yani mecbur yapacağız. Evet, bunu böyle olacağını biliyordum.
Lan tam tersi oldu ya. Arkadaşlar her şey... Hemen bunu da yapayım. Arkadaşlar yani yapamadım, o kadar kötü bir şeyken yapılamıyor böyle bir şey. Hayır. Gördüğünüz gibi böyle bir manzara yaptım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Evimizi daha güzelleştirdik. Bay bay.